Kanki sana komplo kurdu ama Emre.
Düşman görüldü.
Oo, yedi sekiz kişi var.
Ya bir de D B S bulmayayım ilk düşünce ya. Bir de adam akıllı bir M dört falan gelsin ya.
Sikerim. Yeter amına koyayım, yargı modon ya. Tolga'da yargı meşin başlıyor yargıya. Sikerler.
Yunan'ı denize gömdüm.
Hop iyi yap.
Ha, adamlar burada Tolga. Nereye gittiniz la?
Düşman görüldü.
Tam yanındaki apartmandayım. <coughs> Sokak kadını gibi geziyorum yani.
Fazla mermim de yok. Neredeler la?
Biri şurada.
Enemies ahead.
Biri de şurada.
Enemies ahead.
Görebildiğim kadarıyla. Biri de tepede gitti tepedeki.
Tamam düşmeyin sakın. Bak, hala
Oh.
görüşüm yok ya.
Hele. Hele hoş.
İki grup düştü buraya. Tamam güzel, onu gördüm.
Biri hala şur... Aha.
Enemies ahead.
Mal.
Nerede la? Vurdun mu?
Biri gitti. Kanki bas bas, baygın arkadaşını kaldırıyor.
Enemies ahead.
Bas. Bitir onu. Amını sikeyim, mermim bitti.
Nerede la?
İki, ikisi. La orada ağaçta la.
Enemies ahead.
Ağacın arkasında arkadaşını kaldırıyor, önündeki ağacın arkasında.
Amına avradını sikeyim. İki silahımda da kurşun yok ya.
La aa, geldi Zeki geldi. Tok önde, tok önde.
Ya, yanımda yanımda.
Şurada.
Kurşun var mı bir sor.
Bana amına koyayım ya. Arkadaşın tavalıyordum ya.
Amını sikeyim. Ö Şu bu vurduğum botun eğer kurşun olmasaydı sıçtıydım.
Zeki buraya sürün Zeki. Bu tarafa sürün la, adam sıkıyor oradan. Öldünüz amına koyayım. Oradan adam sıkıyor la şu evde la iki yüz beşteki.
Hiçbir sik olmaz. Kaldırdım bile.
Ne mermisi lazım? Çabuk söyle.
Kanki aldım aldım. Şimdi şu kutulara bakacağım. Amını sikeyim. Önümdeki eğer şey var ya, botun kutusu olmasaydı öldüydünüz ikiniz de. O, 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 o botun kutusundan mermi almasaydım sıçtıydınız yani.
Aynen. Şurada adam var.
Düşman görüldü.
Ya of. Biz olsak bayılırız ya.
Ya kardeşim sende de hiçbir sik yokmuş amına koyayım ya. Ne sikim oynadım bu oyunu o zaman? Oğlum ben dünya kadar adam sıktım öldürdüm. İki tane leşim var. Nasıl oluyor bu ya?
Ya şurada ip ne ya? Ne, ne bileyim oğlum, ben de anlamıyorum.
Düşman görüldü.
Vay amına koyayım ya. Evde mi?
Şurada.
Düşman görüldü.
Malın teki ya.
Ya yürü bırak onu.
O bot bot.
Bot değil ya. Ne botu, normal adam. Öyle botsa.
Bot derken bottan hallice diyor yani.
He, onu bilemem. Da kaç birden fazla olabilir bilmiyorum.
Bu bina.
He he.
Bina mı?
Aynen. Atma atma Zeki.
Yukarı çıkma şey attı.
Kaçmış. Kaçmış yok.
Burada la burada burada. Burada oğlum burada.
Ayak sesi var.
Burada oğlum.
Bot değil ya, baksana.
Yani.
Biliyorum yani. Biri geldi.
Düşman görüldü.
Oradan sıkıyor, oradan sıkıyor.
Ne kanki anlamadım.
Bu hoşluk niye böyle? Burada araba buradalar.
Aynen. Burada burada.
Düşman görüldü.
Nereden biliyorsun burada olduğumu? Toga, seyfim. Zeki bana koş, Zeki, Zeki bana koş, Zeki.
Zeki.
Zeki, sis atsana.
Zeki kaldır.
Koştum koştum.
Ben bakıyorum buradan.
Toga şurayı sis at.
Düşman görüldü.
Bana değil, bana değil, duvara doğru. Adam orada. Tam baktığın yerde. Şu evin arkasında Zeki adam.
Düşman görüldü.
Gördüm gördüm. Bayağı bir işte sıktım ben onu.
Bomba attım ona. Orada mı Zeki hala?
Yok. Burada gözükmüyor.
Yan eve geçmiş.
Sağa mı geçmiş? T- ters tarafa. Toga bekle, geliyorum, geliyorum. Zeki nereden vurdu seni?
Adam yanımda yanımda.
Hala aynı yerdeymiş amına koyayım herif.
Yanımda.
Bunlar iki kişi o zaman.
Da bu piç.
Turuncu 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 şey giymiş.
Üç kişiler at. Üç kişiler kanki hatta.
Şu beni bayıltan Zeki'yi de öldüren sanki ya. Aa, şu pe- pencerede.
Düşman görüldü.
Sis attım içeri. Toga duvarın arkasına gel. Orada bomba yiyeceksin.
Düşman görüldü.
Duvarın arkasına gel.
Dur bir.
Ya düş amına koyayım. Bomba yiyeceksin bak, iki kişi sağa geçti. Sağa açıldı.
Geçsinler oğlum bir dur. Dur kanki sakin ol bir ya.
Bomba yiyeceksin diyorum. Bomba.
Kurban olayım. Lan attılar, bitti bitti. elli tane bomba attılar. Kalmadı bombaları.
Üst kata çıktı. Bende yok bomba. Alt katta biri var. Üst katta biri var. Bak ben sağdayım, sen de sola geç işte rahat rahat. Şimdi orada bayılırsan şu duvardan ben göremiyorum. Ondan diyorum. Bura daha garanti.
Soldaki Zeki vuran pici var ya. Ona bakıyorum ben.
Bir bak, ikisi de sağ duvara geçti.
Sol.
Sağ arkadalar bak, bu tarafa gelirsen rahatlayacağız.
Tamam mı kanki, rahatladın?
Oğlum iki kişi şu karşı duvarda tam benim durduğum gibi duruyorlar. Sis attılar bak.
Ben attım onu. Sola geçti.
Bekle.
Biri sola geçti kanki.
Bombam yok. Bir bombam olaydı.
Dur. Soldaki. Ha ikisi de burada. Soldalar ikisi de. Gel kanki. Buraya gel, buraya gel.
Nerede la?
İkisi de kayanın arkasında.
Tık ya. Adam bana tek at. Bir yüz tane yedi ya. Bas ya. Öldüler mi la?
Öldüler.
<laughs> Oğlum nereye gideceğiz?
Valla ben olsam paranın hepsini verirdim.
Tam senlik kanka.
Üç kişi dört kişi aynı anda.
Aha burada.
Üst kattalar la.
Bir tane denedim.
Dur be. Biri dışarıda sanki. Molotov sen mi attın? Bende hiç bomba yok ya.
Yo.
Vay amık yandım ya. Sen mi kit basıyorsun? Bekle bekle beni bekle. Cam basıyorum. Cam basıyorum. A- aşağı atladı biri.
Bir şey atıyorum. Molotof atıyorum.
Aşağı atladı.
Biri gitti. Selamun aleyküm kardeşim.
<laughs> Güzel.
Enayiler kurşun atamadılar bana. Gel avugu al kanki.
Avuk var bende.
Güzel.
Sen al.
Ha yok, Uzi akar baba. <laughs>
<laughs> Bir senin özü şov yapıyor. Zikir. İzliyor mu?
Abi Uzi, Uzi, Uzi buraya kadar taşımış beni. Uzi'ye ihanet eder miyim la ben?
Bari öbür, öbür sniper'ı sat da al şeyi.
Hı. Yani susturucuyu da takmış Uzi'ye.
Ee, bir de tatlı ki.
Kompansatör taksana. Aa burada komp var la, komp al.
Sorma. Yo yo. Yok boşver kanki. Dur büyüyü bozma kardeşim. Büyüyü bozma.
Bu çatıya nasıl çıkılıyordu ya?
Bol bol. Ver baba iki yüz beş yüz tane mermi ver amına koyayım. Nasılsa beleş.
Beni bugün bildirmedilerse <laughs> ben de hiçbir şey bilmiyorum amına koyayım.
Zeki bak çıktım yere.
Hı. Vay be.
Oha, çok güzel yere çıkmadın mı?
Uzi Show!
Ana oradan çıkılıyormuş zaten.
Oğlum ne bu kadar uğraşıyorsun amına koyayım, çıkış var zaten burada.
<laughs> Aha adam gördüm.
<laughs> Sabahtan beri uğraşıyor. Hani?
Düşman görüldü.
Biri de sola koşuyordu.
Oo.
Arkadan sıktı başkası.
Bir kişi daha var orada.
Düşman görüldü.
E şimdi sen nani yemedin mi arkadaki? Kanki şurada.
Enemies ahead.
Kanki burada baydığım.
Düşman görüldü.
Şu ağaçta.
Bastın mı onu? Ne yaptın?
Düşman görüldü.
Basmadım, baydım da. Koşacaklar. Aha. Nereden çıktı?
Yedi la.
Şuraya bir drop düştü.
Arkanda oğlum diyorum ya.
Düşman görüldü.
Arkanda biri var.
Arkadakini biliyorum da. Bunlar daha yakın ya. Aa şeyde şeyde iki yüz altmış. Nereden sıkıyor la?
Düşman görüldü.
Orada da var. Kanki bunları görüyor musun sen?
Yok onlar tepeden görünüyordu kanki.
Koşuyorlar.
Düşman görüldü. Enemies ahead.
Arkamıza gelmiş, arkamıza gelmiş. Beni kaldır, beni kaldır.
Neredesin la?
Buradayım, safe'im, arkadayım, evin arkasında, bina. Binanın arkasındayım.
Bak şurada adamlar, inşallah görmezler.
Düşman görüldü.
Kanki yapacak bir şey yok. Burada da piç var.
Bu da geldi.
Beni görürse vurur.
İçeri gir, içeri gir.
Gireceğim hemen dur. Malın oğlu ya. Amına kodumun oğlu arkadan dolanmış sinsi sinsi. Hiç ses de vermedi.
Oha hemen kaldır, hemen kaldır, hemen kaldır, hemen kaldır. Koş da koş.
Nerede? Nerede?
Beni kaldır, beni, gaz geliyor, gaz geliyor, beni kaldır. Baydım. Alana gitmemiz lazım.
Sağ sol.
Sağ ala üç yüz otuz. Koşuyor bak açıkta, gördün mü?
Gördüm gördüm. İndireceğim şimdi onu.
Alana koşacağız. Önüne sat, öne sat, öne sat. Tamam siktir et, şurayı sat.
Düşman görüldü.
Koş koş. Önümüze sis at kanki. İleri.
Attım işte.
Bir tane daha at.
Başka kalmadı ki. Bir tane, iki tane vardı. Bir sağa attım, bir sola attım.
Düşman görüldü.
Onun ölmesi lazım. Onun bir sürü kişi var la.
Çatıda mı o? Nerede?
Çatıda da ikinciyi de vurdum la baydıktan sonra. Kanki bunlara girmemiz lazım ya.
Gel gel gel. Buraya gel.
Ya yeri
Düşman görüldü.
Arkandayım.
beş elli altın var mı? Fazla. A Aa.
Va ee, bende. Bende. beş elli altı.
Gel ya, go go.
Şu kutuya koş.
Alanı verdi zaten. Bak baydım. Baydıktan sonra bir kere de kafasından vurdum. Bomba yok la, bomba yok la. Go go gel. Bir kişi kaldı. O da burada bir yerde olabilir. Oo, A V M varmış. Canı bir toplayalım. Zoomsuz denemeyek mi zoomsuz? <laughs> Sonuncuya.
<laughs>
Ha? Çat.
Gördüm malı.
Dur dur.
Enemies ahead.
Bir dakika.
Mal mal bak kayaya doğru geliyor. Kayada kanki.
Enemies ahead.
Tamam. Zoomsuz deneyeceğim.
Önümüzdeki kayada. Dur.
Dur, sağa bomba atıyorum. Sola bak. Sola bak.
Enemies ahead.
Soldan çıkacak.
Kayada. Enayi. Hı? Babana gel. Gel oğlum babana. Hadi. Diyorum seni.
Orada <laughs>
Zoomsuz vuracağım sana. Dayanamıyorum. <laughs> Avuç içim kaşınıyor.
Ben attım sisi ha. Ses almasın diye. Sağdan ya da soldan koşabilir.
Bak bak sis atıyor enayi.
Bunu o attı aynen. Sen hiç gösterme, hiç gösterme. O sisten sana doğru koşacak kesin.
Sen bana koşarsa tavalarım onu, hiç vurmam. <laughs>
Aa koşuyor koşuyor geliyor şurada şu an.
Düşman görüldü.
Sağa geçti.
Gelsin.
Sağa geçti, gösterme.
Gel. Görüyorum görüyorum kanki, sakin ol. Gel oğlum babana.
<laughs>
Bak. Ya oğlum bir dur ya.
Zoomsuz zoomsuz.
Ben boşuna mı bekliyorum burada? Fırlatacağım kanki, tava fırlatacaktım ya kafasına.
E, kanki de, o senin açını çok geçti, soldan geliyordu ya.
De o. Oğlum koş, tavayı hazırladım amına koyayım. Tam açımdaydı. Dura dura sıkıyordu sana.
Oradan yetişmez oğlum la.
Enayi.
Çok uzak mesafe.
Oğlum koşacaktım üstüne, kafasına fırlatacaktım.
<laughs> Headshot yalnız, headshot.
Kafasını yaracaktım. Aha kafası yarıldı olacak.
<laughs> Headshot yedi direkt. <laughs> Leblebi ya.
Şuna bak ya.
Artık tavayı geçtik, zoom, zoom shot deniyor Zeki şey e, <laughs> zoom, zoomsuz deniyoruz. Güzel, dokuz leş yirmi leş total. Çoktan iyidir.